Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Forza 4 oynuyorum arkadaşlar. Duymadınız. Forza 4. Bende abonelik 5 TL 90 kuruş var bilmiyorum. Ee, arkadaşlar 5 TL yaparsanız bunu ücretsiz indireceğim. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum diyorum. Sonra ben kış sezondayım. Biraz oynadım, yarıştım. Tamam. Şimdi biraz tur yapacağız. Ha benim arabamım çok iyi seçeceğim. Çok güzel 300 kadar araba seçeceğim. 300 kilometre koşuyor. Bunu seçmeye karar verdim. Ee, bunu seçmek çok güzel oldu arkadaşlar. Abone abone atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Şimdi bakayım kaç kilometre yapıyorum. Şaşıracaksınız, şaşıracaksınız arkadaşlar. Ve biraz daha çek bak e, bunu gösteremiyor. Biraz daha
Anne yiyebilir miyim?
iyadı, iyadı ver. Tamam. E, arkadaşlar. Değil mi İnci? Bunu oynamayı biliyorum değil mi?
Araba sürmekte çok iyi değilim.
Tamam da buna buraya basacaksın. GTA 5 gibi bak.
Biliyorum.
Ya.
Motor sürmek daha iyi bence.
Kolay. Motor mu? Burada motor yok ya başka da var. Burada uçak motoru yok. Sadece arabaları sürüyorum arkadaşlar. Bak bu da oyun güzel. Bak ya kaza yaparsanız arabanızı kurtarabiliyorsunuz. Ama bu oyunda sadece Forza 4 sadece Xbox One S'te var. Xbox'ta var. Ama başka bir bilgisayarda var bilmiyorum. Ama neden PlayStation'da 4 yok bilmiyorum. Ee, ama bu oyun güzel. Oyunu çok beğendim. Ve en güzel THC Amerika haritası var. Ufak harita bilmiyorum ama şimdi bakacağız. Şimdi kaç kilometre kaçacağız. İnci Ahmet şaşıracaksınız değil mi?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Değiliz.
Evet hazırsın ya hazırsın.
O zaman gaza bas.
Bir dakika.
En yüksek en yüksek.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an çıldırıyor. Hız derecesi çıldırıyor.
Gördüğünüz gibi hızlı gidiyor arkadaşlar.
Daha da hızlı.
Zaten daha hızlı gidiyorum.
Arkaya çarpmamak için arkaya.
Bak kaç kilometre yapıyorum. Hala Şimdi ne kadar hızlı ince?
Oho 5000. Oh kaç bu 3000 basar ya.
200'lerde.
Bu 3000 batmaz ki ya. O, o şeye bakar.
Basar. İddiaya var mısın? Bak 300 bastı.
Olmaz.
Yani 3000 dedim ya.
Tamam.
300 300 diyecektim.
Ha tamam 300 basar.
300 bastı.
Zaten 300 oldu.
300. 300 bastı görüyor musun?
Abi
Oy oğlum derecesini kıstırıyor ya. Bak 50 3050 yaparsa çok güzel çok Oy çok iyi drift atıyor.
gördüğünüz arkadaşlar daha hızlı koşuyor. Hani reklamlarda böyle yapıyorlar, böyle yapıyor değil mi?
Aynen.
Bak.
Reklama takıldım.
De 300 koşuyor.
Bu koşmuyor ki gidiyor.
Ama gidiyor, çok koşuyor. Gördüğünüz arkadaşlar çok koşuyor.
Ay kırdın ya.
Oy.
Kırarım.
Bayağı da yavaşladım.
Harika hız kal pay geçisi arkadaşlar. Hadi başlıyorum. Aynen.
Böyle söyleme.
Hadi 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 hadi. hadi. Gördüğünüz gibi daha hızlı, daha hızlı geçiyorum arkadaşlar. İstediğiniz daha hızlı geçebilirsiniz. Ama gerçek hayatta hızlı gitmeyin. Zaten arkadaşlar öyle giden gerçek hayat ceza yersiniz.
Drift atsan drift. Drift. Oo çok iyi drift attın orada da.
Tamam arkadaşlar.
Dönüş.
Şimdi daha çok hızlı gidiyorum diyor görüştü. Neyse biraz espri yaptım.
Bir de daha çok hızlı gidiyorum ya.
Daha çok hızlı.
Diyor ya.
Bak bir frene bas.
Daha çok. Bir dakika.
Ya daha yüzdesin sen buna hızlı mı diyorsun?
Gaz bazı ama biraz. Yüzdeyim bak 200. Şimdi daha hızlandık arkadaşlar.
Oo arkadaşlar şimdi
Drift drift drift.
Oha 5000 TL kazandım.
Adem.
Hı, Ne?
2000 hatta.
Pilim bitiyor.
Ne?
Pilim bitiyor.
Ne?
Pilim bitiyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Düşerek bay bay.